Arkadaşlar hayırlı akşamlar dilerim herkese. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenip e, like atarsanız bizlere en güzel desteği vermiş olursunuz. Bugün anlatacağımız konu sözleşmeli erliğe başvuru yapamayacak adaylar hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bu bilgi iki bin yirmi bir yılı ve iki bin yirmi iki yılı içinde geçerli olacaktır. Önce yaş doğrultusundan bahsedeceğiz. Ondan sonra hastane işlerinden ve ondan sonra da gelen genel anlamda tüm bilgileri sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Bu, bu doğrultuda engeli olan, e, sıkıntısı olan varsa, söyleyeceğimiz şeylerle bağlantı, bağlantılı olan varsa her konuda e, başvuru yapamayacak iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi bir yılının e, son başvurusunda. Bunlar hakkında sizlere bilgi verip aydınlatmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz kardeşlerim. E, iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında iki bin iki doğumlular başvuru yapabilecekler. iki bin yirmi bir yılında iki bin iki doğumlular başvuru yapamayacaklar. Yani arkadaşlar e, iki bin iki doğumlular bu sene başvuru yapamayacaklar. Yılın son alımında başvuru yapamayacaklar. iki bin iki doğumlular iki bin yirmi iki yılında başvuru yapabilecekler. Ee, bu, bu doğrultuda arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altı doğumlular iki bin yirmi bir yılının son alımına başvuru yapabilecekler arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan altı doğumlular son hakları iki bin yirmi bir yılının son alımı olacak. Ee, bin dokuz yüz doksan altı doğumlular iki bin yirmi iki yılında başvuru yapamayacaklar. yirmi altı yaşında olacakları için arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi doğumlular iki bin yirmi iki yılında başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz doksan yedi doğumlular iki bin, e, iki bin yirmi iki yılında başvuru yapabilecekler. doksan altı doğumluların son hakkı yılın son alımında olacak arkadaşlar. E, iki bin yirmi iki yılında doksan altıda doksan altılar başvuru yapamayacaklar. Tekrardan özet geçelim. iki bin iki doğumlular iki bin yirmi bir yılında başvuru yapamayacaklar. Çünkü yirmi yaşından gün almadıkları için iki bin yirmi iki yılında iki bin iki doğumlular rahatlıkla başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Ee, bu alımda böyle bir engeliniz varsa başvurmaya hakkınız yoktur arkadaşlar yaş doğrultusunda. Ve ondan sonra, e, arkadaşlar başvuru yapamayacak adaylar terör örgütlerinde yargılanan, sabıkası olan, sicilinde suç kaydı olan, siyasi partilerde üyeliği olan, bölücü terör örgütleri destekleyen, bu gibi engeli olan adaylar kesinlikle başvuru yapmasınlar arkadaşlar. Çünkü güvenlik soruşturmasında bunlar en ince ayrıntısına kadar karşınıza çıkıyor. Çünkü on beş sene önceki dava, kapanan dava, tanıklık yapılan bir mahkeme kararı ile tanıklık yapılan bir dava kapanmış. Onun bile sonucunu e, Emniyet Genel Müdürlüğü istiyor arkadaşlar. E, onun için e, böyle bir engeliniz varsa, suç suçla yargılanan sabıka kaydınız, e, cinsel istismarlar olsun, yaralamalar olsun, bıçaklamalar olsun, tabii ki haklı olursanız farklı, haksız duruma düşerseniz, kayıtlara haksız bir şekilde yargılanırsanız bunlar sizler için bir engeldir arkadaşlar. Ne olursa olsun siyasi partilere üyeliği olan, terör örgütlerine destekleyen, ondan sonra eylem yapan, yasa dışı eylemlerde e, katılıp da polis tarafından yakalanıp sabıka ve siciline suç işlenen adaylar, bu gibi engeller varsa başvuru yapamı, yapsalar bile soruşturma aşamasında e, umutsuz bir şekilde sonuçlanır arkadaşlar. Engeli olan arkadaşlardan bahsedelim arkadaşlar. Sağlık işlemlerine geçelim. Engeli olan, ağır ameliyat geçiren, e, kalp rahatsızlığı, kanser, ruh rahatsız, ruh hastalığı, ruh rahatsızlığı bozuk olan, ilaç tedavisi gören, uyuşturucu kullanmayla ilgili tedavi gören, e, bunlarla ilgili psikiyatriyle ilgili ağır derecede ilaç kullanan varsa arkadaşlar, bu gibi durumlarda maalesef e, soruşturma aşamasına gelmezse bile psikiyatri tarafından elenir arkadaşlar. Sağlık işlerini yaparken sevk kağıdını aldığınız zaman rapor işlemlerini yaparken bu karşınıza çıkacaktır. E-nabız üzerinden arkadaşlar. Böyle bir engeliniz varsa önce şunu düşünün. Kaç ay kullandınız ve kullandığınız ilacın adı nedir? E, yan etkileri nedir? Tedavi oldunuz mu? Bununla ilgili engeliniz varsa önce bir düşünün, detaylı bir şekilde araştırın arkadaşlar. Olmadı hastaneye gidin, bir psikiyatri doktoruna gözükün. Böyle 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 ben sözleşmeli başvuracağım hocam. Bir ay ilaç kullandım. Bu benim için engel olur mu? Kalır mıyım? Kazanır mıyım? Ee, bununla ilgili hastanelerde bilgi alsınlar bu adaylar arkadaşlar. Ee, bu, bu doğrultuda engeli olanlar varsa arkadaşlar saydıklarımız hakkında maalesef elenirler. Elenmezseler bile soruşturma aşamalarım, soruşturma aşamasında e, olumsuz sonuçlanır ve sağlık işlemlerinde böyle rahatsız olan varsa e, olumsuz oluşlanır, sonuçlanır. E, yaş şartı ile ilgili söylediklerimizle ilgili sıkıntısı varsa arkadaşlarım, başvuru yapsalar bile yirmi yaşından gün almadıkları için başvuruları olumsuz bir şekilde sonuçlanır arkadaşlar. Bu gibi doğrultuda engeliniz varsa kendinizi e, bir kere ölçün, tartın arkadaşlar. Ona göre e, başvurunuzu yapın kardeşlerim. Umarım bu video sizler için e, faydalı olmuştur arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız videomuza like atıp arkadaşlar bu videoyu e, diğer arkadaşların görmesine vesile olmasını olmasını istiyorsanız sadece like atıp güzel yorumlar yapın ki YouTube bizleri en üst seviyeye çıkarsın arkadaşlar. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı ve özellikle like atıp yani beğenip arkadaşlar gruplarda olsun, Facebook gruplarında olsun, WhatsApp gruplarında olsun videomuzu paylaşırsanız, e, Kral Makara'yı tanıtırsanız bizlere en güzel desteği vermiş olursunuz arkadaşlar. Bizleri bu sürece kadar dinlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Elinize, kolunuza, dilinize sağlık kardeşlerim. Şimdilik bu kadar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.